Merhaba arkadaşlar. Bugün basket atma oyunu oynuyoruz. Hadi inşallah kazanırız ya. Oh, girdi. Hadi ona da sok. Ona sokmak için şurayı şey yapmamız lazım. Kırmamız. Ama şimdi şey oldu. Bize ha- haksızlık oldu. Hadi sok. Sokabilirsin. Sok sok sok. Soktu. Oh be. Attık at. Ah, o girmedi. He, girmiş. Hadi. Biz ona sokamadık. O onu soktu. Ama o da alttakileri sokamadı. İki kere soktu hem de ona. Hadi sok. Sok. Kaybedeceğiz. Girdi sonunda. Biraz oynadım ben bu oyunu. yirmi altıya bile gelmişim. Hadi sok. Hadi. O basit zora soktu. Neyse ki kazandık. Hadi gir. Sok. Ya o soktu, biz sokamadık. Oh, girdi. Hadi sokarız. Sokarız. Ya. Onu devirdim ben. Like atın ve abone olun. Bu videoya on like gelirse ikinci seri gelir. Hadi. Hadi artık at. Geldi. At. Bunu da at. Ah, girmedi. Bu, bu da girmedi. Bu da girmedi. Bu girdi. Attık hadi. Oh, girdi çıktı. Neyse ki saydı. Hadi. Yap onu. Patlasana T N T. Patlamıyor ya. Zorla patlamıyor. Hadi patla. Patladı. Koş koş. Geldi adam. <laughs> Neyse ki benimki şeymiş. Devirmeye gerek yok, devirmişim ben. Daha buraya gelmiş daha.
Hadi. Sok. Sok oraya. Neden girmiyor ki? Şimdi soktuk. Ya. Sokamıyoruz. Sok. Sok sok. Ya. Gir artık gir. Adam hepsini soktu. Bir şuna sokamadı. Biz bir taneye anca soktuk. Tamam, say bunu. Girdi zaten. Oh, sonunda kazandık var ya. At bakalım. Dön. Ah, atamadık. Şaştı sırası şimdi. Hadi. Hadi. Oh. At. At. Hadi atarız. Oh, ona ben girmedi sandım. Girdi. Yine kazandık. O boss'a gelmişiz. Hadi. Oh. Sonunda yaptık. Nasıl girmedi ya? Hadi girdi. Aynı anda soktuk aynısına. Belki aynı anda değil de. Hadi. Gir. Gir. Girmiyor ya. Sok. Sokamadık. Sok. Soktuk. Hadi attık. Girdi. Koş. Ay koş ne ya? Sok. Ters durdu. Girdi. Ona da soktuk. Ya da sokamadık. Sesim değişik mi çıkıyor ya? Sanki sesim değişik biraz. Ergenlik çağısına mı giriyorum? Ne oluyor?
Hadi artık. Oh. O bir tane bile atamamış daha. Hadi. Girdi. O daha devirememiş bile. Kendi kendine deviriyor kovalar ya. Hadi. Bir tane var. Var. Konuşamıyorum ya. Hadi. Hadi. Ya. Gir artık. Gir. Oho, adam attı, biz bir tanesini bile atamadık daha. Ona girdi. Buna da girsin. Gel, sokamadık. Hadi. Girdi. Oh, sonunda. Neyse ki o atamamış daha. Bir tane bile. Hadi biz attık. O hala şey yapamadı. Hadi girdi. Sonunda kazandık. Sok. Soktuk. Hadi. Oh. Hadi hadi. Ucundan giriyordu ya. Ya artık. Heh. Gir. Gir artık. Girdi sonunda. Adam ta oradan sokuyordu az kalsın. Neyse, ondan önce attık. Adam da hızlı attı var ya. Hadi. Ya kaybettik. Çok sinir oluyorum var ya, boynum bükülecek. Hadi. Oh, soktuk ona. Öndekine sokamadık. Ona da soktuk.
Oy nasıl attık var ya. Ah. Hadi attık biraz, attık. O birisini atmışız var ya uzaktan. Uzaktan nasıl attık ya? Hadi. Attık. Ona da attık. Hadi gir artık. Gir. Ya en yukarıdaki var var ya. Onu atmamız imkansız ya. Hadi sok artık, sok. Hadi. En yukarı bu kadar oluyor. Ya verme şunları bize artık. Oh bitti. Hadi. Hı, hadi. Neyse attık istemeyerek var ya. Hatta belki adam attı. Hadi sok. Sek. Sokabiliriz. Onu soktuk değil mi? Soka soka. Hadi. Ah. Girebilirsin. Girdi sonunda. Bu da çok uzun sürdü var ya. Hadi. Girmiyor illaki değil mi ya? Bak tam tersi olsaymış. Ne güzel olacaktı. Hadi lütfen. Hadi ya. Zamanı iyi ayarlayamıyoruz var ya. Yoksa şu ana kadar girmişti. Direkten dönüyor. Hadi. Hadi. Oh bitti. Oy fena attık var ya. Ya ona vuramıyoruz. Ya kötü zamanlama yapıyoruz. Hadi.
Ya. Oh, sonunda. Oh, burayı hızlı bitirdik var ya. Hadi atarız. Atarız. Attım. Hadi. Vur. Bitti. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Like atın ve abone olun.